Bu hayat gerçekten senin mi? O takvimdeki planlar evet senin ama onlara neden evet dediğini hatırlamıyorsun. Evet, o iş senin ama o sandalyede otururken hala başka bir yerde olmayı hayal ediyorsun. Evet, o ilişki senin ama bu ilişki içinde en son ne zaman doyulduğunu kendin de hatırlamıyorsun. Senin hayatın gibi gözüken bu hayat aslında sanki başkasının sahnesi ve sen sadece burada figüransın. Bazen hayat dediğimiz şey başkalarının hayalleriyle özenmiş bir kira kontratı. Sen sevmediğin halde hala o evde yaşamaya devam ediyorsun. Sırf biri sana burası güvenli dedi diye. Sırf biri senin için bu en iyisi dedi diye. Belki bir anne baba için başarılı bir evlat, bir eski sevgili için keşke fark etseydi duygusu. Belki de toplum için saygın bir insan. Ya da belki de sadece yalnız kalmamak için evet dediğin şeylerin toplamı. Ama hiç kendine sordun mu? Sen bu hayatın neresindesin ve sen kimsin? Ve sonra bir gün o kiralık evin içinde kendine baş başa kalıyorsun ve fark ediyorsun ki eşyalar sana ait değil. Düşüncelerin sana ait değil. İlişkilerin, çevren, hatta tercihlerin bile sana ait değil. Sen sadece iyi bir kiracı olmuşsun. Kurallara uymuşsun, fazla ses çıkarmamışsın, kimseye yük olmamışsın ama kendi iç sesini de kısarak oturmuşsun. Ve günün sonunda sana kalan tek şey içten içe büyük bir boşluk. Sana ait olmayan bu hayatta gülümsemek çok yorucu. Sırf mutlu görünmek için kahve randevularına gittiğin oldu mu? Ya da sırf çok başarılı desinler diye sabahlara kadar çalıştığın. Sırf ne kadar düzgün bir insan desinler diye hiçbir şeye hayır diyemediğin. Ve sonra gece oldu, tek başına kaldın ve o günün hiçbir anı sana ait değildi. Ama en acısı da şu, kendine bile itiraf edemediğin o yorgunluk. Çünkü biliyorsun ki ben artık böyle devam edemem dersen o sahne yıkılacak, bazı ünvanlar silinecek, bazı insanlar hayatına veda edecek, bazı alışkanlıkların seni terk edecek. Ama içten içe biliyorsun ki gitmeleri gerekenler zaten hiç senin değildi.
Bu bölüm belki sana bir şey vaat etmiyorum. Bir motivasyon, bir umut, bir çözüm değil bu. Ama önüne koca bir dürüstlük bırakıyorum. Bir sorgulama. Bu hayat kimin? Eğer cevabın sende değilse o zaman sen hala kiradasın. Ve sahiplik duygusu olmadan hiçbir ev sana evin gibi hissettiremez. Bir gün uyanırsın ve o ev sadece sana aittir. Senin sesin, senin kararların, senin tercihin. İşte o zaman kapıyı yavaşça kapatırsın geçmişin yüzüne ve içinden sadece tek bir ses fısıldar. Hoş geldin. Nihayet geldin. Burası Varoluşun Eşiğinde, ben Aylen. Haftaya yine görüşmek dileğiyle.